Pazar günü sandık başına gideceğiz. Şimdi bu seçim neden önemli onu biraz anlatayım. Neden Memleket Partisi bu seçimde anahtar, onu anlatayım. Birincisi, belirleyici olacak olan üç unsur var. Birisi H D P. Öbürü C H P listelerindeki yetmiş yedi kişi. Bunların içinde de eski A K P'li dolu. Bir üçüncüsü A K P içindekiler. Yani Atatürk'le, Cumhuriyet'le problemli büyük bir kitle olacak mecliste. C H P listelerinde de var, A K P içinde de var, H D P'de de var. Onun için Atatürkçülerin mecliste olması lazım. Yani değerli seçmenlerimize, yurttaşlarımıza sesleniyorum. Stratejik oy kullanıyoruz dediniz. iki bin on birde M H P baraja takılmasın diye M H P'ye oy verdiniz. iki bin on beşte H D P baraja takılmasın diye H D P'ye oy verdiniz. Bu seçimde Memleket Partisi mutlaka mecliste olmalıdır. Bu kadar çok Atatürk'le, Cumhuriyet'le problemli olan bir parlamentodan o parmakların nereye kalkacağını bilmiyorum. Yani o eski A K P'lilerin, C H P listelerinden seçilen o eski A K P'lilerin yeniden A K P'ye gitmeyeceğinin, üç yüz altmış milletvekilini anayasa değişikliği için bulmayacağının garantisini kimse veremez. Sizde de var bir tane burada. Üçüncü sıra adayı C H P'nin. Çankaya'da Sadullah Ergin var. Sizde de var burada. C H P'li kardeşlerime sesleniyorum. Ya hata yaparsınız. Hata yaparsınız. Bunun beş yıllık dönüşü yok. Bas, bas oyunu Memleket Partisi'ne. Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler Türkiye'nin sigortası olsun orada. Sigortası. Onun için bu çok önemli. Memleket Partisi Türkiye'nin sigortasıdır. Atatürkçülerin haricinde kimsenin olmadığı bir partidir. Yek vücut bir partidir. Birinci kuralımız zaten Atatürk'te sorunun varsa partiye istemiyoruz. C H P listeleri yanlış şekillenmiştir. Yanlıştır bu. yetmiş yedi kişi. Başta Sadullah Ergin olmak üzere. Hesap soramazsın dedim. Babacan'ı, Davutoğlu'nu Cumhurbaşkanı yardımcısı yaparsan hesap soramazsın dedim. Pazartesi günü ayrılacaklar partiden. Ben o partiye kırk sene hizmet ettim. Korumak için iyi niyetlerle söyledim.
Bir başka konu. Şimdi burada trollere sesleniyorum, beni dinlemeyeceksiniz. Onu biliyorum. İkincisi, gazetecilere ve sanatçılara sesleniyorum. Lütfen sahayı bilmeden konuşuyorsunuz. Sahayı bilmiyorsunuz. Lütfen bir yirmi dört saat susun. Lütfen. Çok rica ediyorum. Sanatçılara, gazetecilere değil. Adaya sesleniyorum, adaya. Adaya sesleniyorum. Millet İttifakı'nın adayına sesleniyorum. Bir, açıklamanızda diyorsunuz ki ben yüzde altmışta kazanıyorum. Yüzde altmışta kazanıyorsanız hiçbir problem yok. Beni ciddiye almanıza da gerek yok o zaman. Açıklamanız bu şekilde. Bu doğru mu? Yüzde altmışta kazanıyor musunuz? İki, troller başta olmak üzere herkes bana saldırıyor. Atılmadık iftira kalmadı. Sahte kasetlerden, sahte dekontlardan sabah neyle uyanacağım diye bekliyorum. Ve hiç önemli değil. Bunlar beni diz çöktürmez. Ben boyun eğmem. Mümkün değil. Benim abdestimden şüphem yok. Ben ne yaptığımı biliyorum. Bakmıyorum bile. Şöyle bakıyorum, sahtedir diyorum. Zaten sahte çıkıyor. O para iddiaları hepsi yalan ama iyi para kazanacağım mahkemelerden. İyi para kazanacağım. Hepsini avukatlarım tek tek tespit ediyor. Onları paylaşanları, o sahte dekontları hazırlayanları, İsrail videosunu alıp benim boynumdan kesip yapıştırıyorlar üstüne. Yapıyorlar. Ne yapayım? Önceden FETÖ'cüler bunu orduya yaptı. Orduya yaptı. Bu memleketin kozmik odasına girildi o sahte belgelerle. Şimdi o FETÖ'cüler A K P'nin yanından ayrıldı. C H P'yi destekliyorlar. FETÖ'cüler bana iftira atıyor. C H P'li kardeşlerim de bunları yayıyor. Ayıp bu yaptığınız. Ayıp, utanacaksınız bundan. Utanacaksınız. Ama o sahte belgeleri yayanları da tespit edebildiklerimi hepsine dava açacağım. Sonra bana yalvarmayın. Baştan söylüyorum. Sonra bana gelip özür dilerim. Ben yanılmışım. Hiç kimseyi affetmeyeceğim. Benim onurumla, şerefimle oynayacaksınız. Benim çoluk çocuğum var, benim ailem var, benim gelinim var, benim torunlarım var. Hiçbirinizi affetmeyeceğim sizi. Şimdi soruyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, yüzde altmışla seçimi kazanıyor musun? Yoksa sana engel ben miyim? Sana ben engel mi oluyorum? Önünü mü tıkıyorum?
Yoksa yardımcı mı oluyorum? İyi düşün. Bakın aziz milletimiz, Muharrem İnce'nin ve Memleket Partisi'nin oy aldığı kesim ne Kılıçdaroğlu'na oy verir ne Erdoğan'a oy verir. Bir kere bunu doğru bilmeniz lazım. Bir, bunlar genç seçmenler. Genç seçmenler. İlk kez oy kullanacaklar çoğunlukta. İki, kararsız seçmenler. Üç, her ikisinden de bıkmış seçmenler. Bu farklı bir kesim. Yani Muharrem İnce'yi, Memleket Partisi'ni devre dışı bırakınca bunların hepsi böyle muhalefete akmıyor. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Burada muhalefetin kendine şunu sorması lazım. İnsanlar kiralarını ödeyemiyor. Dolar yirmi lira olmuş. Sokaklar sığınmacı dolu. İnsanlar et yiyemiyor. Böyle bir ortamda muhalefetin yüzde altmışla yüzde yetmiş beşle seçiliyor olması lazım. Hala daha AK Parti birinci parti değil mi? Ya bunu kendinize niye sormuyorsunuz? C H P niye birinci parti değil hala bu ortamda? Bunu kendinize bir sorun. İnsanlar et yiyemezken, dolar yirmi lirayken, enflasyon TÜİK'e göre kırk üç ama bize göre çok daha fazlayken, insanlar bunalmışken, kuru ekmeğe muhtaçken, yirmi bir yıllık bir iktidar var. Karşısında iki ittifak var. Bir Millet İttifakı var. Bir Yeşil Sol İttifak var. on yedi parti var. on bir büyükşehir belediyesi var. Trilyonlarca lira hazine yardımı var. iki yüze yakın milletvekili var. Ya arkadaş siz hepiniz bir araya gelmişsiniz. yirmi bir yıllık bu yıpranmış, bu bitmiş, bu yorgun, bu kibirli Erdoğan'ı yenemiyorsunuz. Trollerinizle bana çamur atıyorsunuz. Ya utanmanız lazım bence. Bence utanmanız lazım. Tekrar söylüyorum. Engel miyim, yardımcı mıyım? Ben seçimi ikinci tura bıraktırıyorum. Hata yapıyorsunuz troller. Hata yapıyorsunuz. Ben olmazsam birinci turda Erdoğan alır. Bunu söylüyorum size bakın. Hata yapıyorsunuz. Seçimi ikinci tura Muharrem İnce bıraktırıyor. Ben çekilirsem birinci turda alır seçimi. Sesleniyorum Kılıçdaroğlu'na. Engel miyim, yardımcı mıyım? Çık açıkla.
Ben yardımcı olduğumu düşünüyorum. Bu seçmen kitlesi farklı bir kitle. Bu seçmen kitlesi benim müridim değil ki. Muharrem İnce'ye oy verir. Ama Muharrem İnce'nin oy verin dediği yere verir mi onu bilemiyorum. O ayrı bir şey. Bunlar benim müridim değil. Ben de tarikat şeyhi değilim. Ya bunların içinde hemen hemen çoğunluğu üniversite mezunu insanlar. Hepsi genç nüfus. Aklı başında insanlar bunlar. Cumhuriyetin geleceğinden kaygılı gençler. Sen bunlara iftira atacağına bunların gönlünü ikna edeceksin bunları. Bunların liderine her gün sahte belgelerle saldırırsan bu çocuklar sana kinlenir. Saldırmayacaksın. Onları ikna edeceksin. Hoş tutacaksın gönüllerini. Siz diz çöktürmek istiyorsunuz. İftira, sürekli her gün iftira. Siz iftira attıkça üç bin genç karşılıyor beni Denizli'de. Şöyle seçime bir ay daha olsa, seçime bir ay daha olsa bu iftiralara devam etseler acayip büyüyecek partimiz. Bakın, herkes aklını başına toplasın. Seçimin sonucunda mağlubiyet olur diye şimdiden Muharrem İnce'yi hedef tahtasına koymaya çalışanlara da sesleniyorum. Sorum çok net. Cevap bekliyorum Sayın aday. Millet İttifakı'nın adayı. Yüzde altmışta alıyor musun? Ben sana engel miyim? Cevap ver. altmışta alıyorsan beni ciddiye almayın. Engelsem konuşalım. Bir talebim falan yok, merak etmeyin. Engel olmam, canınızı sıkmayın. Ama hata yapmayın. Hata yapıyorsunuz. Ben olmazsam birinci turda Erdoğan seçimi alır. Bu seçmen kitlesini çok kinlendirdiniz. Çok iftiralar attınız. A K P'li dediniz, troll dediniz. Çok kinlendirdiniz bunları. Bu çocukların gönlünü alın. Önemli bir genç kitle var. Memleket Partisi'nin destekçisi. Bu çocukları çok kırdınız. Kırmayın, yalvarıyorum size, ne zamandır? Yapmayın, bunlar size lazım olacak diyorum. Ama dinlemediniz. Ya memleketin bu durumunda on yedi parti bir araya gelip on bir büyükşehir belediye başkanı, trilyonlarca lira para, hala seçimi alamıyorsan o zaman adayı tartışacaksın. Adayı tartışacaksın, adayı, beni değil.
Beni niye tartışıyorsun? Aday olmasın diye kampanyalar düzenlediniz. Şimdi çekil diye kampanya. Hangisisiniz siz ya? Hangisisiniz? Belediye başkanlarından birisini aday yapmak için kampanyalar yaptınız. Sakın ha genel başkan olmasın dediniz. Bunları yaptınız. Şimdi suçu başkasında arıyorsunuz. Kendinizde arayın. Yani bu ülkede düşünebiliyor musunuz? iki bin yirmi üç hedefi koymuş A K P. Demiş ki iki trilyon dolar gelir. yirmi beş bin dolar kişi başı gelir. beş yüz milyar dolar ihracat demiş. Şimdi iki bin yirmi üç gelmiş. iki bin yirmi sekiz hedefi koymuş. iki bin yirmi sekiz hedefinde diyor ki bir virgül altı milyar dolar. Yani iki bin yirmi üçün bile altında. İhracatı iki bin yirmi üçte beş yüz diyordu. beş yüz milyar dolar. Şimdi iki bin yirmi sekizde dört yüz milyar dolara düşürmüş. E Denizlili bunu biliyor. Denizli'deki iş adamlarına sesleniyorum. Ya bırakın bu Erdoğan artık. Olmaz bundan bir şey. Bu yapamaz. Yapamayacak. Bu sürekli zamanı öteler. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi sekiz, iki bin elli bir, iki bin yetmiş bir öteler de öteler. yirmi bir yılda yapamayan beş yılda nasıl yapacak? Türkiye'nin yeni bir umuda ihtiyacı var. Türkiye'nin yeni bir yola ihtiyacı var. Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket, üçüncü yol biziz dedi. Hepinize teşekkür ederim. Gazeteci arkadaşlarımdan soruları varsa alayım. Zaten açıkladın hepsini diyorsun. Gazetecilerden alıyorum.
Meslektaşınız olarak bir şey söyleyeyim.
O sonra. O zaman teşekkür ediyorum. Basınımıza teşekkür ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Buyurun.
Başkanım hoş geldiniz Denizli'ye.
Buna şeyi söyleyelim.
Ee, yıllardır yüzünüz hiç gülmedi.
Nerede o? Hı.
Geçenlerde anneme
Dur bir dakika arkadaşlar, saat on ikide bir yürüyüş yapacağız biliyorsunuz değil mi? Tamam. Evet.
yıllardır yüzünüz hiç gülmedi. Geçenlerde anneme kime oy vereceğini sorduğumda isminizi de bilmiyormuş. Mutlu adam dedi.
Bir dakika.
Ailemi ve beni mutlu ettiğiniz için teşekkür ederim.
Mesaj yaz.
Eyvallah.
Mesaj yazalım.
Burada bir oda varsa böyle kahve falan içebilirsin.
Tabii tabii.
Evet, on ikide görüşmek üzere.